Bizler hayatımızı muhasebeyle şekillendiren insanlarız. Her gün beş kez, şimdi iki bin on dört Ramazan'dayız. Gönlümüzün bir yarısı Suriye'de, bir yarısı Irak'ta ama bütünüyle, her haliyle, bütün iliklerimize kadar ulaşan benliğimizle ruhumuz Gazze'de. Gazze'lilerin bize söylediği gibi bütün bu mazlumlar bize Allah'ın emanetleridir. Ve Allah şahit olsun ki o mazlumlara sonuna kadar ezeli ve ebedi olarak sahip çıkacağız. Ve hiçbir yerde, hiçbir yerde Gazze davasını, Filistin davasını yalnız bırakmayacağız. Birileri tarafsız olalım diyecek belki. Belki birileri Orta Doğu bataklığına bulaşmayalım diyecek. Ama biz o bataklık dedikleri Şam-ı Şerif bilmişiz. O bataklık dedikleri Orta Doğu'daki Mekke'yi, Medine'yi Kabe bilmişiz. O bataklık dedikleri Orta Doğu'daki Bağdat'ı kardeş bilmişiz. O bataklık dedikleri Orta Doğu'daki Kerkük'ü aziz bilmişiz. Orta Doğu bataklık değil, İslam'ı ve insanlığı ayağa kaldıran o aziz vahyin merkezidir. Hira'nın merkezidir. Tur Sina'dır, Zeytun Dağı'dır, Kudüs'tür, Kahire'dir. Ana muhalefet partisi lideri ve birileri bataklık diyorlar. İnsanlığı aydınlatan Hira mağarasının olduğu Orta Doğu'ya bataklık dedirtmeyeceğiz. Orta Doğu'nun üzerindeki sömürgeci elleri bu bölgeden uzaklaştırana kadar gece gündüz çalışacağız. Orta Doğu dedikleri bataklık diyenlikleri Orta Doğu'dan büyük bir medeniyet meşalesini ayağa kaldıracağız Allah'ın izniyle.